Altı. İnsanların sizden hoşlanmasını nasıl sağlayabilirsiniz? New York sekizinci Cadde otuz üçüncü sokaktaki postanede taahhütlü bir mektup postalamak için sıra bekliyordum. Kayıt yapan memurun işinden bıkmış göründüğü dikkatimi çekti. Adam yıllardır hep aynı sıkıcı tekdüze işi yapıyordu. Zarfları tartıyor, pul satıyor, para üstü veriyor, makbuz hazırlıyordu. Kendi kendime şöyle dedim: Bu adamın benden hoşlanması için elimden geleni yapacağım. Benden hoşlanmasını sağlamak için ona kendisi hakkında güzel bir şeyler söylemeliyim. Sonra kendime sordum. Onun gerçekten hayran olacağım ne gibi bir özelliği var? Özellikle hiç tanımadığımız biri söz konusuysa. Bu yanıtlanması güç bir soru. Ancak yanıtı bulmam bu kez kolay oldu. Çünkü gerçekten hayran olduğum bir şey gördüm. Memur zarfımı tartarken içtenlikle keşke sizin gibi saçlarım olsaydı deyiverdim. Adam şaşkınlıkla bana baktı ama yüzü bir gülümsemeyle aydınlanmıştı. Kibarca ama saçlarım eskisi kadar güzel değil dedi. Saçlarının eskiye oranla parlaklığını biraz yitirmiş olabileceğini fakat yine de çok güzel göründüğünü söyledim. Çok mutlu olmuştu. Konuşmamızı biraz daha sürdürdük. Son sözleri pek çok kişi saçımı beğendiğini söyler oldu. Bahse girerim o memur öğle yemeğine çıktığında mutluluktan havalara uçuyordu. Yine bahse girerim akşam eve döndüğünde karısına bu olayı anlattı. Aynaya bakıp ne güzel saçlarım var dediğinden de eminim. Bunu bir toplulukta anlattığımda adamın biri o memura bir şey mi yaptıracaktın? Onunla ilgili bir çıkarın mı vardı diye sordu. Eğer bu kadarcık mutluluğu başkalarından esirgeyecek ve karşılık beklemeden beğenimizi ortaya koyamayacak kadar bencilsek, eğer yüreğimiz bir elma çekirdeğinden büyük değilse hayatta başarısızlığı hak ediyoruz demektir. Ah evet, o genç adamdan bir şey bekledim. Değeri ölçülemeyecek bir şey ve bunu da aldım. Karşılık beklemeden onun için bir şeyler yapabilmiş olma duygusunu tattım. Bu öyle bir duygu ki üzerinden yıllar geçse bile belleğimizden silinemez. İnsanları yönetme konusunda çok önemli bir yasa var. Bu yasaya uyarak hem başımız hiç belaya girmez hem de sayısız dost kazanırız ve hep mutlu oluruz. Ancak bu yasaya karşı gelirsek bir sürü sorunla karşılaşırız. Yasa şudur: daima karşınızdaki kişinin kendisini önemli hissetmesini sağlayın. Daha önce belirttiğimiz gibi John Dewey önemli olma tutkusunun insan doğasının en önemli tutkusu olduğunu söylemişti. William James de insan doğasındaki en önemli ilke beğenilme tutkusudur der. Her zaman söylediğim gibi bizi hayvanlardan ayıran şey bu tutkulardır. Bu tutkular uygarlığın da doğuş nedenidir. Filozoflar binlerce yıldır insan ilişkileri üzerine konuşup tartışıyorlar. Tüm bu tartışmalardan çıkan tek bir önemli kural var. Bu yeni bir kural değil. Hatta tarih kadar eski. yirmi beş yüzyıl önce İran Zerdüşt müritlerine bu kural öğretilmişti. yirmi dört yüzyıl önce Konfüçyüs Çin'de yine aynı konuda vaaz vermişti. Taoizmin kurucusu Tao ise yine yirmi beş yüzyıl önce aynı ilkeleri tekrarlamıştı. Bu da milattan beş yüz yıl önce Kutsal Ganj kıyılarında aynı sözleri söylemiştir. İsa on dokuz yüzyıl önce Cudi Dağı'nın taşlı yamaçlarında aynı kuralı öğretmiş ve belki de dünyaya, dünyadaki bu önemli kuralı bir cümlede toplamıştır. Başkalarının sana ne yapmasını istiyorsan sen de onlara aynısını yap. İlişki kurduğunuz insanların sizi onaylamasını beklersiniz. Gerçek değerinizi anlaşılmasını istersiniz. Kendi küçük dünyanızda önemli olduğunuzu hissetmek sizin için önemlidir. Duymak istediğiniz şey ucuz yapmacık bir yağcılık değil, gerçek bir övgüdür. Dostlarınızın ve iş arkadaşlarınızın Charles Schwab'ın dediği gibi beğenide içten, övgüde cömert olmalarını istersiniz. Hepimiz bunu isteriz. Bu nedenle altın kurala uyalım. Bize verilmesini istediğimizi biz de başkalarına verelim. Nasıl? Nerede? Ne zaman? Yanıt çok basit. Her zaman, her yerde.
Wisconsin'den David G. Smith, bir hayır konserinde meşrubat standının yöneticiliği üstlen, yöneticiliğini üstlendiğinde hassas bir durumu nasıl çözümlediğini sınıfa anlattı. Konser gecesi parka geldiğimde meşrubat standının yanında duran iki yaşlı bayanı gergin bir durumda buldum. Her ikisi de bu aktiviteyi sahipleniyor, sorumluluğun kendisinde olduğunu düşünüyordu. Orada ne yapacağımı düşünüp dururken sponsor komite üyelerinden biri gelip bana para kasasını verdi. Bu aktivitede görev aldığım için teşekkür etti ve Rose ve Jane'in yardımcıları olduğunu da söyledikten sonra oradan uzaklaştı. Büyük bir sessizlik çökmüştü. Para kasasının bir anlamda yetki sembolü olduğunun farkına vardığımda kasayı Rose'a uzattım ve para hesapları konusunda fazla becerikli olmadığımı, bu görevi o üstlenirse daha rahat edeceğimi söyledim. Sonra Jane'den meşrubat standında görevli iki gence dondurma makinesini nasıl kullanacaklarını göstermesini istedim. Aktivitenin bu bölümünden o sorumlu olacaktı. Gece çok keyifli geçti. Rose mutlu bir şekilde paraları saydı. Jane gençleri yönetti. Ben de konserin tadını çıkardım. İnsanları övme tekniğini kullanmak için Fransa Büyükelçisi veya Klondike Komitesi Başkanı olmayı beklemenize gerek yok. Bu yöntemle her gün mucizeler yaratabilirsiniz. Örneğin garson sipariş verdiğiniz, garson sipariş verdiğiniz patates kızartmasının yerine patates püresi getirdiğinde size zahmet verdiğim için özür dilerim ama kızarmış patatesi yeğlerim derseniz garson da rica ederim der ve ona saygı gösterdiğiniz için yemeği mutlulukla değiştirir. Size zahmet verdiğim için üzgünüm. Lütfen sakıncası yoksa teşekkür ederim gibi sözler yaşamın tek düze çarkına uyum sağlamanızı kolaylaştırır. Bu sözcükler iyi yetiştirilmiş olduğunuzun bir göstergesidir. Bunu, bunu başka bir türlü anlatalım. Hall Caine'in romanları yüzyılın başlarında bestseller kitaplar listesinde yer almıştı. Milyonlarca insan bu kitapları okudu. Hall Caine bir nalbantın oğluydu. sekiz yıllık öğret- ilk öğretimden sonra okula gidememişti. Ama öldüğünde edebiyat dünyasının sayılı zenginlerinden biriydi. Yazarın yaşam öyküsünü kısaca özetleyelim. Hall Caine, sone ve balatlara bayılıyordu. Bu nedenle de Dante Gabriel Rossetti'nin bütün şiirlerini yutarcasına okumuştu. Hatta Rossetti'yi öven bir makale yazarak bir kopyasını Rossetti'ye göndermişti. Bu davranış Rossetti'nin çok hoşuna gitmişti. Yeteneğimi böylesine değerlendirip öven bir genç çok zeki olmalı diye düşünmüş olmalı ki Nalbant'ın oğlunu Londra'ya çağırıp ona sekreteri olmasını önerdi. Bu olay Hall Caine'in yaşamının dönüm noktasıydı. Çünkü yeni işi nedeniyle edebiyat dünyasının ünlü sanatçılarıyla tanışma fırsatı yakalamıştı. Onların önerileri ve yüreklendirmeleriyle kısa zamanda adını yüceltecek bir mesleğe atıldı. Isle of Man'deki evi olan Greyback Şatosu dünyanın en ücra köşelerinden gelen turistler tarafından ziyaret edilmeye başladı. Öldüğünde milyarlarca dolarlık emlak bıraktı. Eğer ünlü bir adama ünlü bir adama övgü dolu bir mektup yazmasaydı belki de fakir bir adam olarak ölecekti. Kim bilir? Bu bir güçtür. İçten yürekten bir övgünün kazandırdığı güç. Rossetti önemli bir kişi olduğunu düşünüyordu. Bu hiç de tuhaf değil. Hemen hemen herkes kendisinin önemli bir kişi olduğunu düşünür. Eğer kendilerine önemli biri oldukları hissettirilseydi pek çok kişinin yaşamı değişebilirdi. Kaliforniya'daki kursumuzun eğitmenlerinden Ronald G. Rowland aynı zamanda el işi öğretmeniydi. Bize el işi hazırlık sınıfındaki Chris isimli öğrencisini anlatan bir mektup yolladı. Chris özgüveni olmayan, sessiz, utangaç bir çocuktu. Kendisine gerektiği kadar önem verilmiyordu. Ben aynı zamanda başarılı öğrencilerin katıldığı bir statü sembolü sayılmakta olan ileri düzey sınıfın da öğretmeniydim. Çarşamba günü Chris sırasına oturmuş özenle çalışıyordu. Onun için, onun içinde bir cevher olduğunu hissediyordum. Ona ileri düzey sınıfa geçmek İsteyip istemediğini sordum. Size yüzündeki ifadeyi anlatabilmeyi isterdim. Gözyaşlarını tutmaya çalışan on dört yaşındaki bir gencin duygularını anlatmam mümkün değil. Kim? Ben mi? Bay Rowland, yeteri kadar iyi miyim diye sordu. Evet Chris, çok beceriklisin dedim. Burada sözümü kestim çünkü benim de gözlerim sulanıyordu. Chris sınıftan çıkarken sanki boyu on santim daha uzamıştı. Bana pırıl pırıl parlayan mavi gözleriyle bakarak teşekkür ederim Bay Rowland dedi. Chris bana asla unutamayacağım bir ders vermişti. Bana ruhumuzun derinliğinde yatan önemsenme isteğini göstermişti. Bu kuralı hiçbir zaman unutmamak için kendime bir not yazdım. Sen çok önemli bir kişisin. Bu tabelayı sınıftaki herkesin görebileceği bir yere astım. Bu bana gördüğüm her öğrencinin eşit derecede önemli olduğunu anımsatıyordu. Göz ardı edilmemesi gereken bir gerçek tanıştığınız her kişinin sizin tarafınızdan beğenilme isteğidir. Onların kalplerine giden en kesin yol sizin onların değerlerini bilmeniz ve bunu içtenlikle söylemenizdir. Emerson'un sözlerini unutmayın. Tanıştığınız her kişinin üstün bir niteliği vardır. Ondan bu konuda bir şeyler öğrenebilirim. İşin acıklı yolu, acıklı yönü, yaşamda hemen hemen hiçbir şey gerçekleştirmemiş insanlar bu yetersizliklerini bağırıp çağırarak bastırmaya, egolarını tatmin etmeye çalışırlar ve bu saldırgan tutumlarıyla gerçekten çok itici olurlar. Shakespeare bunu şöyle ifade ediyor. Ah o insan, kendini beğenmiş insan, yetki kisvesi ardına sığınmış kişi. Tanrı katında öyle hileler yapar ki melekler bile ağlar. Düzenlediğim kurslara katılan ve bu ilkelere uygulayan iş adamlarının elde ettiği olağanüstü sonuçları size aktaracağım. Connecticut'lu avukat ile başlayalım. Bu avukat yakınlarının rahatsız olacağı düşüncesiyle adının açıklanmasını istemiyor. Kursa başladıktan kısa bir süre sonra Bay R eşiyle birlikte Long Island'da oturan akrabalarını ziyarete gitmişti. Bayan R onu yaşlı bir teyzeleriyle sohbet ederken bırakmış, kendisi daha genç olan akrabalarını görmeye gitmişti. Yakın bir gelecekte insanlara övme ilkeleriyle ilgili bir konuşma yapacak olan Bay R, bu ilkeleri bu yaşlı kadına uygulayıp deneyim kazanmak istemiş ve bu gerçekten hoşlanacağı bir şey bulmak umuduyla etrafına bakınmıştı. Bu ev bin sekiz yüz doksanlarda yapılmış değil mi diye sormuştu. Evet diye yanıt vermişti kadın. Tam on yılda yapıldı. Doğduğum evi hatırlatıyor bana demişti avukat. Güzel bir ev, iyi yapılmış, oldukça geniş. Bugünlerde böylesini artık yapamıyorlar. Haklısınız demişti yaşlı kadın. Artık gençler güzel evleri önemsemiyorlar. Bütün istedikleri küçük bir apartman dairesi. Arabalara binip başıboş dolaşıyorlar. Sonra da bu bizim düşümüzdeki evdi diye eklemişti sevgi dolu anılar belleğinden canlandığından sesi titreyerek. Bu ev sevgiyle yapıldı. Yapmadan önce yıllarca hayalini kurduk. Mimarımız yoktu. Planları kendimiz çizdik. Yaşlı kadın Bay R'ye evi gezdirmişti. Bay R onun ömrü boyunca gezdiği yerlerden toplayıp getirdiği güzel ve değerli eşyaları, şalları, antika bir İngiliz çay takımını, Wedgwood porselenleri, Fransız karyolu ve iskemleleri, İtalyan tablolarını, bir zamanlar bir Fransız şatosunda asılı olan ipek perdeleri övmüştü. Evi gezdirdikten sonra yaşlı kadın Bay R'yi garaja götürmüştü. Orada oldukça yeni görünümlü bir Packard marka araba vardı. Kocam bu arabayı bana ölümünden kısa bir süre önce almıştı demişti yaşlı kadın yavaşça. Ölümünden sonra onu hiç binmedim. Siz güzel şeylerin değerini biliyorsunuz. Onu size vereceğim. Neden teyze diye sormuştu Bay R. Beni mahcup ediyorsunuz. Çok cömertsiniz ama onu kabul edemem. Akrabanız bile değilim. Hem benim yeni bir arabam var. Bu Packard'a sahip olmak isteyen pek çok yakın akrabanız vardı. Akrabalar diye bağırmıştı kadın. Evet, arabayı ele geçirmek için ölümümü bekleyen akrabalarım var ama asla alamayacaklar. Onlara vermek istemiyorsanız satabilirsiniz demişti Bay R. Satmak mı diye haykırmıştı kadın.
Bu arabayı satabileceğimi mi sanıyorsunuz? Kocamın benim için aldığı bu arabaya yabancıların binip gezmesine dayanabilir miyim? Onu satmayı düşünmek bile istemem. Onu size vereceğim. Siz güzel şeylerin değerini biliyorsunuz. Bay R arabayı reddetmek istiyordu ama bunu yaşlı kadın duygularını incitmeden nasıl yapacağını bilmiyordu. Şalları, Fransız antikaları ve anılarıyla bu koskoca evde yapayalnız yaşayan bu yaşlı kadın biraz ilgiye, beğeniye gereksinim duyuyordu. Bir zamanlar genç, güzel ve ilgi gören bir kadındı. Yıllar önce sıcacık, sevgi dolu bir ev yaptırmış, Avrupa ülkelerinden topladığı eşyalar ile bu evi güzelleştirmişti. Şimdi ise yaşlı ve yalnızdı. İnsanların kendisine sıcak davranmasını istiyor ve gerçek bir takdir bekliyordu. Hiç kimse bunları ona vermiyordu. İstediklerini veren biri çıktığında çölde bir pınar bulmuş gibi olmuştu. Ve anılarının en güzel parçası olan Packard gibi değerli bir armağandan başka hiçbir şey onun bu minnet duygularını anlatmaya yeterli olamazdı. Bir başka olaya göz atalım. Bunu bize New York'ta Lewis and Valentin bahçe bakımı ve peyzaj mimarlığı firmasında denetleyici olarak çalışan Donald M. McCoan, McMahan anlatıyor. Dost kazanma ve insanları etkileme konusunda bir konferansa katıldıktan kısa bir süre sonra ünlü bir yargıcın bahçesinde çalışıyordum. Bir ara yargıç yanıma gelip kamelya ve açelyaların nereye dikilmesini istediğini sordu. Sayın yargıç, ne güzel hobileriniz var dedim. Köpeklerinize bayıldım. Madison Square Garden'daki köpek yarışmalarına her yıl birçok mavi kurdele kazandığınızı duydum. Beğenimi bildirmem onu çok etkilemişti. Evet diye yanıtladı. Köpeklerimle birlikte olmaktan büyük keyif alıyorum. Kulübelerini görmek ister misiniz? Hemen hemen bir saat kadar bana köpeklerinin kazandığı ödülleri gösterdi. Hatta köpeklerin özelliklerini gösteren belgeleri çıkartıp böyle güzel ve akıllı olmalarına soyluluklarının neden olduğunu anlattı. Sonra bana dönerek küçük çocuğunuz var mı diye sordu. Var diye yanıtladım. Küçük bir oğlum var. Küçük bir yavru köpeği olsun istemez mi diye sordu yargıç. Hem de nasıl ister. Sevincinden havalara uçar. Güzel. Öyleyse ona bir tane köpek vereceğim. Bana bir yavru köpeğin nasıl beslenmesi gerektiğini anlatmaya başladı. Sonra bir an durdu. Anlatırsam unutursunuz. Size yazıp vereyim dedi. Eve giderek bakım ve beslenme için gerekli şeyleri yazdı. Bana yüzlerce dolarlık bir köpek armağan etmesinin ve çok değerli zamanın bir saat on beş dakikasını ayırmasının tek bir nedeni vardı. Onun hobilerini ve başarısını içtenlikle övmüştüm. Ünlü Kodak firmasının kurucusu George Eastman transparan filmi icat ederek sinema filmlerinin çekilmesine olanak sağlamıştı. Böylece yüz milyon dolarlık bir servetin sahibi olmuş ve yeryüzündeki en ünlü iş adamlarından biri haline gelmişti. Bu büyük başarısına karşın o da tıpkı bizler gibi beğenilmek ve takdir edilmek istiyordu. Bunu nereden bildiğimi açıklayabilirim. Eastman, Eastman Müzik Okulu'nu ve Kilbourn Hall binasını yaptırırken o zaman New York Superior Seating firmasının başkanı olan James Adamson bu binadaki toplantı salonlarının koltuklarının siparişini almak istiyordu. Mimara telefon eden Bay Adamson Rochester'da Bay Eastman ile görüşmek için randevu aldı. Adamson geldiğinde mimar bu siparişi almak istediğinizi biliyorum dedi. Ama eğer Bay Eastman beş dakikadan fazla vaktini alırsanız hiçbir şansınız olmaz. Kendisi katı, disiplinli bir adamdır. Zamanı değerlidir. Söylemek istediklerinizi kısaca anlatın ve çıkın. Adamson söylenenleri yapmaya hazırdı. Odaya girdiğinde Bay Eastman eğilmiş ve masanın üzerinde yığılı belgeleri inceliyordu. Başını kaldırdı, gözlüğünü çıkardı. Mimarla Bay Adamson'ın yanına gelerek "Günaydın beyler, sizin için ne yapabilirim?" diye sordu. Mimar onları tanıştırdıktan sonra Bay Adamson, Bay Eastman'ı dışarıda beklerken ofisinize, ofisinize hayran oldum dedi. Böyle bir odada çalışsam çok keyif alırdım. Ahşap içinde çalışıyorum ama Böyle güzel bir ofisi yaşamım boyunca görmemiştim. Neredeyse unuttuğum bir şeyi hatırlattınız bana dedi Eastman. Çok güzel değil mi? İlk yaptırdığımda ben de müthiş keyif aldım. Ama buraya geldiğimde kafamda öyle çok düşünce oluyor ki kimi zaman haftalarca odayı görmüyorum bile. Adamson ilerleyerek panellerden birine dokundu. Bu İngiliz meşesi değil mi? Dokusu İtalyan meşesinden biraz farklıdır dedi. Evet diye yanıtladı Eastman. İngiltere'den ithal edildi. Ahşap uzmanı bir arkadaşım benim için seçti. Sonra Eastman odayı gezdirdi. Oranlama, renk seçimi, el oymacılığı üzerindeki düşüncelerini belirterek bunların planlanmasında ve uygulanmasındaki katkılarını anlattı. Bir pencerenin önünde durdular. George Eastman kibar ve alçakgönüllü bir tavırla insanlığa yardım amacıyla çalıştığı kuruluşları anlattı. Rochester Üniversitesi, Genel Hastane, Homeopati Hastanesi, Düşkünler Evi, Çocuk Hastanesi'ne katkıda bulunuyordu. Bay Adamson parasını acı çeken insanlar için idealistçe harcadığı için Bay Eastman'ı içtenlikle kutladı. George Eastman kilitli bir cam mekanı açarak sahip olduğu ilk fotoğraf makinesini gösterdi. Bir İngiliz'den satın almıştı bunu. Adamson ona işe ilk atıldığı yıllardaki çabalarına ilişkin sorular sordu. Bay Eastman da içtenlikle çocukluğunun yoksulluk içinde geçtiğini, dul annesinin bir pansiyon işlettiğini, kendisinin de bir sigorta şirketinde çalıştığını anlattı. Yoksulluk korkusu gece gündüz aklını kurcalıyordu. Annesini çalıştırmamak için nasıl para kazanabileceğini düşünüyordu. Bay Adamson başka sorular sordu. Dinledi ve söylenenlerle ilgilendi. Bay Eastman deneyimlerini anlattı. Tüm gün ofiste çalıştığını, hatta deneylerini geceleri de sürdürdüğünü, bunlar etkilerini gösterirken kısa aralıklarla uyu- uyukladığını, bazen yetmiş iki saat elbiselerini üzerinden çıkarmadığını anlattı. James Adamson Eastman'ın ofisine girdiğinde saat on üç çeyrek geçiyordu. on beş dakikadan fazla kalmaması gerektiği söylenmişti. Ancak aradan iki saat geçmesine karşın onlar hala konuşuyorlardı. Sonunda George Eastman Adamson'a döndü ve son gidişimde Japonya'dan birkaç iskemle alıp getirdim ve verandama koydum. Güneş altında kalınca boyaları soyulup döküldü. Kente indiğimde boya alıp kendim boyadım. Boyamada başarılı olup olmadığımı görmek ister misiniz? En iyisi evime gelin. Birlikte yemek yiyelim ve onları size göstereyim dedi. Yemekten sonra Bay Eastman Adamson'a Japonya'dan aldığı iskemleleri gösterdi. Çok pahalı şeyler değillerdi ama George Eastman onları kendi boyadığı için gurur duyuyordu. Toplantı salonunun koltukları dokuz bin dolar tutuyordu. Siparişi kim aldı dersiniz? James Adamson mı yoksa rakipleri mi? Bu olayın geçtiği günden sonra Bay Eastman ve James Adamson ölünceye kadar çok yakın dost oldular. Claude Maurice Fransa'da bir restoran sahibiydi. Bu ilkeleri uygulayarak restoranın en önemli elemanını kaybetmekten kurtulmuştu. Bu kadın beş senedir Bay Maurice'in yanında çalışıyor ve onunla yirmi bir eleman arasındaki hayati ilişkiyi sağlıyordu. Kadından istifa ettiği bildiren taahhütlü mektubu aldığında düşündüklerini Bay Maurice şöyle anlatıyor. Çok şaşırmıştım ve dahası hayal kırıklığına uğramıştım. Çünkü ona çok adil davrandığımı, tüm isteklerini yerine getirdiğimi düşünüyordum. Benim için bir işgörenden çok bir arkadaş gibiydi. Ona çok fazla güveniyordum. Belki de bu yüzden ondan diğer elemanlardan beklediğimden daha fazlasını bekler olmuştum. Bir açıklama almadan elbette istifanı kabul edemezdim. Onu bir kenara çektim ve Paulette, istifanı kabul edemeyeceğimi anlamalısın dedim. Benim için bu şirket İç, benim için ve bu şirket için senin değerin çok büyük. Eğer bu restoran başarılıysa bunda benim olduğum kadar senin de payın var. Bunları diğer elemanların önünde tekrarladım ve onu evime davet ederek ailemin önünde de güvenimi bildirdim. Paulette istifasını geri aldı ve ben bugün ona eskiden daha çok güveniyorum. Bu güvenimi ona takdir hislerimi sık sık bildirerek, yaptıklarını överek, benim ve restoranım için ne kadar önemli olduğunu söyleyerek perçinliyorum. Britanya İmparatorluğu'nu yöneten en akıllı kurnaz adamlardan biri olan Disraeli, İnsanlara kendilerinden söz edin diyor. İnsanlara kendilerini anlatın, sizi saatlerce dinleyeceklerdir. Altıncı prensip. Karşınızdaki kişiye önemli biri olduğunu hissettirin ve bunu içtenlikle yapın.
İkinci bölümün özeti. İnsanların sizden hoşlanmasını sağlamanın altı yolu. Birinci prensip. Başkalarıyla içtenlikle ilgilenin. İkinci prensip. Gülümseyin. Üçüncü prensip. Kullanılan dil ne olursa olsun kişi için en önemli ve kulağa en hoş gelen söz kendi ismidir. Dördüncü prensip. İyi bir dinleyici olun. Diğer insanlarla kendilerini söz etmeleri için cesaret verin. Beşinci prensip. Karşınızdaki kişinin ilgilendiği konulardan söz edin. Altıncı prensip. Karşınızdaki kişiye önemli biri olduğunu hissettirin ve bunu içtenlikle yapın.